Merhaba arkadaşlar YouTube kanalımda yeniden sizleri hoş gördük yine sizlere yepyeni bir videolarda gel geldim arkadaşlar sizlere böyle videoları getirmek için her an çalışıyoruz lütfen sizlemeye mesaik olarak kanalımıza abone olmayı bizi takip etmeyi yepyeni videolardan anında haberdar olmak için zil tuşuna açık koymayı unutmayın arkadaşlar geçelim videomuz Ayçay Şentuğran ve Alp Navruz'dan. inanılmaz görüntülerle sizlerleyim Ayçaşin Turan gelinlik provası mı yapıyor diye sorular ee, başlamaktadır arkadaşlar. Herkes merak ediyor düğün var mı ee, böyle bir e, soruları cevaplamak için kanalımızı takipte kalın. Yip yeni görüntüleri anında sizler için bildireceğiz. Bugünlük benden bu kadar olsun arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda sizlerle görüşmek üzere. İyi seyirler.